Öncelikle bu çeviriyi ilk bir siz çevirmeye başlayın. Daha sonrasında nasıl çevirmişiz bakalım. Şimdi bu cümlenin çevirisinde ilk önce V'den başlayacağız. Türkçe'de her zaman V kendisinden önceki e, Türkçeyi ilk çevrilmesini ister İngilizceye. İlk buradan başlayalım. Kalktı kim? O. He dedik. Daha sonra kalkmak eylemimizi yazıyoruz. He woke up. Mek amacıyla ikimiz burada in order to olacak. In order to. Bundan sonra gene fiil geliyor. In order to edinmek, almak anlamlarını vermek için get diyoruz. Yeni bilgiler, new informations. E, gün doğumunda demiş. Daha D anlamı at veriyor. Burada gün doğumunda dawn anlamını verdik. Daha sonra and'i çeviriyoruz şimdi. And. Şimdi and'den sonrasında sondan gelerek geliyoruz. Başladı. Burada özne yazmamıza gerek yok. Gene he olduğu için başladı. Start, started dedik. Geçmiş zaman. Ders çalışmaya M M takısından isimleştirme olduğundan dolayı to diyoruz. To study. Sonra sessiz ortamda demiş. D D takısını veriyoruz. In. Daha sonra sessiz ortam. In the işte silence e, environment diyelim. Silence environment. Buradaki an an takısını çevirelim. Relative clause'dan which. Ettirmek, attırmak anlamları burada birine bir şey yaptırtmak veya izin vermek anlamlarında da kullanabiliriz. Bunu allow olarak söyleyelim. Which allows teki e, geniş zaman yaptık. Buradaki kişiyi söylememiz lazım bu yapılarda direkt S C'den birisi var. Him diyelim. Daha sonra odaklanmak. Burada da gene odaklanmak bir fiil olduğu için to ile isimleştiriyoruz. To focus. Kolaylaştırmak fiilinde sıfatlaş, e, zarflaştırıyoruz. Easily dedik. Çünkü focus'u betimlediği için easy, easily anlamına gelir. E, bu cümlenin çevirisi bitmiş oldu. He woke up in order to get new informations at dawn and started to study in the silent environment which allows him focus easily. Siz de yorumlara nasıl çevirdiyseniz yazabilirsiniz.